Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapmayı düşündüğüm tarif benim bayıldığım, çok beğendiğim, evimizde kışları özellikle her gün yediğimiz karışık ev salatası. Nasıl yapacağız bugün? Bu malzemelerin hepsini 4 kişilik, 5 kişinin yiyeceği bir salata için çok fazla bir miktarını kullanacağız. Sadece ben kullandığım ürünleri göstermek için ve dezenfektan etmeden önceki halini koydum. Salatamın tarifini, yani reçetesini yine de az bilenler için, yeni yapacak olanlar için videomun açıklamalar kısmında detaylı bir şekilde bulabilirsiniz ve beni Recep Arslan _07 Instagram sayfamdan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Maydanoz kullanıyoruz, roka kullanıyoruz, kıvırcık kullanıyoruz, marul veya iceberg de kullanabiliriz. Yeşil soğan kullanıyoruz, kırmızı soğan kullanıyoruz, bunun yarısını kullanacağız. Turp kullanıyoruz, bunun yarısını kullanacağız, rendeleyeceğiz. Havuç kullanıyoruz, bunu rendeleyeceğiz. Domates kullanacağız veya çeri domates kullanacağız. Salatalığımız var ve taze nanemiz var. Sosunda kullanacağımız sumak var mutlaka, lezzetine lezzet katan. Tuzumuz var, taze limonumuz var. Rendeleyeceğiz ve sızma zeytinyağı ile beraber bir sos yapacağız ve yemek dakika önce karıştıracağız. Onu da harmanlamamız lazım ki tüm ürünler birbirine karışsın. Şimdi karışık ev salatası Recep Usta usulü nasıl yapılır hep beraber başlıyoruz. Salatamızın havuçlarımı ben soyacakla soydum. Salatalığımı soyacakla soydum. Soğanımı soydum. Fakat bazısı çürük çıktığı için ayıkladım. Büyük görünmesine rağmen bu kadar çıktı. Biraz fire verdi. Turpumu ikiye böldüm. Dışını soydum. Şeri domateslerimi yıkadım ve kabıma, doğrama kabıma alıyorum. Önce havucumu ve turpumu rendeleyeceğim için onları beraber aldım. Bu şekilde 5 malzememi hazırlıyorum. Arkadaşlar sıra geldi yeşilliklerime. Suyumu doldurdum ve yarım çay bardağından biraz fazla sirke suyuma ekledim. Takdir edersiniz ki bir bağ yeşilliğin hepsini birden salatamıza kullanıp ya da yıkamak durumunda kalmamamız lazım. Çünkü sonradan kullanmamız mümkün olmaz. Suyun değmemesi lazım. Onun için yeterli miktarda maydanozumuzu suyumuzun içine ayıklayacağız. 10 dakika, 15 dakika kadar en fazla suyun içerisinde bekleyecek. Canlanacak, dezenfekte olacak. Sonra durulayıp salatamızı yapmaya başlayacağız. Bütün yeşilliklerimizi de bir kabın içerisinde böyle dezenfekte yapacağız. Maydanozlarımızın ben saplarını kullanmak istemiyorum. İsraf olur diye de açıkçası düşünmüyorum. Onun için dileyen saplarını da kullanabilir. Fakat ben salatamda kullanmayacağım. Sıra geldi yeşil soğanımıza. Yeşil soğanımızı da köklerinden kesip zayıf yerlerini alıyoruz.
Ve uzun olduğu için şöyle ikiye bölüp yeşilliğimizin içine atabiliriz. Sıra geldi taze naneye. Salataların vazgeçilmez lezzeti. Onu da aynı şekilde yapraklarından istediğimiz miktarda salata dezenfektan suyumuzun içerisine bırakacağız. Toplu halde doğrama yapacağız sonra zaten. Sıradaki yeşilliğimiz roka. Rokalarımızı da aynı şekilde ayırmadan sırayla diğer malzemelerimizi dolabımıza koyacağız. Bir sonraki günkü salatamızda kullanacağız çünkü. Evet, bu şekilde. Bir tek kıvırcığımız kaldı. Onu da 4 kişiye bir yaprak üzerinden hesaplayacaksınız. Yani çok bol aşırı olursa salatanız çok aşırı olur, kalır. Onun için bir yaprak üzerinden gördüğünüz şekilde miktarları ayarlayacaksınız. Evet arkadaşlar, yeşilliklerimiz 15 dakika dezenfekte oldu. Şimdi yapmamız gereken onları suyumuzun içerisinden çıkarmak ve yeşilliklerimizi tekrar durulamak için kabımıza koyuyoruz ve durulamamızı yapacağız. Ardından yine suyumuzu, biz Antalya'da yaşıyoruz, aşırı sıcak oluyor. Ağaçlarıma döküyorum. Tabii şu anda kış mevsimindeyiz ama kuraklık nedeniyle sularımızı doğru kullanmalıyız. Elimizden geldiğince uzmanların önerisi doğrultusunda gerçekten de salatalarda kullandığımız sularımızı harçur etmemeliyiz. Evet arkadaşlar, tüm salata malzemelerimizi dezenfekte ettik. Güzelce sudan çıkarttık, duruladık ve görmüş olduğunuz gibi soyulmuş havucumuzu, soyulmuş salatalığımızı, dezenfekte edilmiş yeşilliklerimizi ve sos malzemelerimizi tezgahımıza koyduk. Şimdi salata hazırlamaya geçiyoruz. Salatamızı, havucumuzu rendeleyerek başlıyoruz. Bir adet havucumuzu rendeleyeceğiz. Ardından üzerine kararmaması için turpumuzu rendeliyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar rokamızı, maydanozumuzu, dereotumuzu, nanemizi hepsini tezgahımıza alıyoruz ve bıçağımızı da birer santim kalınlığında doğruyoruz. Bundan yeşil soğanımızı da tezgahımıza yatırıp onu da aynı şekilde çok ince olmayacak şekilde doğrayacağız. Böyle uzunlamasına 1, 2, 3'e bölüyoruz. 1, 2, 3, 4 parça oluyor. Onu da İri iri, çok böyle yem gibi değil, daha çatala gelecek şekilde kıyıyoruz. Sıra geldi salatalığımıza. Salatalığımızı da ben evde bu şekilde doğruyorum. Yarım doğruyorum ve onları da çok ince de değil, çok kalın da değil, şekildeki gibi doğruyorum. Sıra geldi çeri domateslerimize. Dörde böleceğimiz gibi direkt halka halka da doğrayabiliriz. Dik tutup dikine de doğrayabiliriz. Bu tamamen size kalmış. Evet arkadaşlar, sıra geldi kuru soğanımıza. Hepimizin bildiği piyaz doğrama stili. Ben 3-4 tane salata videosu çektim. Orada şöyle bir yöntem kullandım. Ne piyaz ne jülyen. İçeriden jülyen doğrayacağız. Balıkçı salatalarında kullanılan bir yöntem. Gördüğünüz gibi bu daha farklı bir görüntü veriyor piyazdan. Dolayısıyla iki yöntemi de tercih edebilirsiniz. Yapmış olduğumuz kuru soğanımızı da hafif açıp salatamızın üzerine bırakıyoruz arkadaşlar. Sıra geldi salatamızın sosunu yapmaya. Salatamızın sosunu yaparken akşam yemeği yemeden 10-15 dakika önce yapmamız gereken tuzumuzu salatamıza ekleyeceğiz. Sumağımızı ekleyeceğiz. Sıkmış olduğumuz limonumuzu elle de sıkabiliriz veya sıkacakla sıkıp ekleyeceğiz ve yağını ekleyip güzelce harmanlayıp yemeğe başlamamız lazım. Bizim 3-4 saat akşam yemeğine zamanımız olduğu için ben salata sosunu ayrıca yapacağım. Salata sosumuzu yaparken de bir adet limonumuz var. İyi bir şekilde limon suyumu sıkacağım. Limon suyunu sos kaseme bırakacağım. Sosumun tuzunu ekliyorum. Sumağım burada salatama akşamleyin ekleyeceğim. Herhangi bir karartma yapmasın. Yağımı ekleyeceğim. Çırpacağım. Streçleyeceğim, bunu hazır olsun. Akşamleyin de sumağımı ekledikten sonra yağımı komple gezdireceğim. Burada kişi başı 1 yemek kaşığı zeytinyağı var. Toplamda 4 yemek kaşığı zeytinyağı var. Hepsini vereceğim ve karıştırarak salatamı servis edeceğim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve beğenmeyi unutmayın. Ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.